Emir, bir bak hele yeğenim.
Heh, buyur Mahmut Efendi.
Emir, şu geçen konuştuğumuz ev meselesi vardı ya. O iş olmayacak yeğenim. Yengem başkasına söz vermiş.
O sözü veren yenge değildir de. Neyse Mahmut Efendi. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar abi. Serseriye selam söyler misin? Bir daha benden söz aldığında o sözün karşılığını tek başına versin. Anlar o.
Anlar anlar da sen ne zaman anlayacaksın acaba?
Vallahi bir şey anladıysam Arap olayım. Şşş, bana bak kız. Saçaklı. Şu geçen söz verdiğin şule midir, sosyete midir? Ne zaman gelecek o?
Sen bir şey de anlama Mahmut dayı.
Ulan bu Emir'de bir bokluk var ya, anlayamadım. Cebindeki paranın kokusunu gene alamadım. Lan karı! Koku alamıyorum diyorum sana.
Mahmut dayı! Neredesin ki ya? Hep şurada olan adam, Allah Allah.
Kalbimi koymak için poşet sarkıtmana gerek mi vardı kız? Zaten sende ya.
Ya bak hiç modumda değilim serseri, git başımdan.
Aklımı diyorsan zaten seni her gördüğümde gidiyor başımdan.
Kuzum, senden bana kurtuluş yok mu?
Bilmem var mı?
Madem yok, bir işe yara da şu ihtiyaçları sen al. Kağıda yazdım oraya.
Emrim başım üstüne komşu kuzum. Dayı bu sefer yanlış şeyi kokladın. Çünkü para...
Bana bak lan, bu sefer para kokusu almıyorum. Bu sefer her nedense bahşişimi çalan bir hırkız kokusu alıyorum.
Bir kilo domates miydi komşu kızı?
Give abi, give abi, give, yürü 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 yürü.
Serseri!
Komşu kızı bana serseri diye mi bağırdı? Yoksa ben mi yanlış duyuyorum?
Oğlum burada senden başka serseri mi var? Bana mı diyecek serseri diye? Tövbe tövbe. Yürü oğlum, hadi yürü ya. hadi yürü ya.
Geldim komşu Kızım.
Neydi o dün geceki şovun öyle?
Ya özür babında şey yapmıştım da. Hem beğenmedin mi kız?
Beğendim ama bir daha yapma. Abim karşısında zor durumda kalıyorum. Ha bir de seni affettim.
Vallahi mi lan? Kız komşu kızı, ben saçmalamadan gideyim en azından.
Saçmalamadan git sen o zaman.
Plan işe yarar değil mi bak?
Ya oğlum yarar tabii ya. Sen bana güven oğlum. Bırak şimdi onu. Bak şimdi ben buraya geçeceğim, tamam mı? Sana oradan maniyi söyleyeceğim. Sen de davul çalıp komşu kızına söyleyeceksin. Anlaştık mı?
Gene senin ipinle kuyuya girdik de Allah sonumuzu hayır etsin.
Hadi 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 geç hemen.
Aa, ne oluyor be?
Ben bir garip serseriyim. Kalk sahura, tut orucu, niyet et beni. İster sev, ister sevme. Ama ne olur komşu kızı affet onu.
Lan oğlum beni beni diyeceğim.
Beni beni diyeceğim.
Oğlum manyak mısın nesin, abim gelecek, git şuradan.
Geç kız içeri. Ne oluyor lan burada?
Da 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 abi.
Oğlum elindeki davul değil. Şu anda sahur değil. Benim balkonumun altında, benim kardeşimin önünde. Ne ayaksın lan sen, ne yapmaya çalışıyorsun? Oğlum cevap ver lan! Bekle geliyorum.